Hocam daha söyleyecektir.
Kaptırdık ya.
Hocamla yapacağız. Düet de yapacağız.
Ama buradan herkese hakikaten Serhat Turgay da kızı Serhat Turgay. O da bize şey yaptı. Cebe koyayım.
Tamam.
Vokal yaptı. İşte Sait Yetiş'e bu arada teşekkür ediyorum. Ebru Akel'e teşekkür ediyorum. O da klipte yer aldı.
Sizi de alalım buraya.
Gelelim tabii.
Şurada hocam bize sağlık anlatacak şimdi.
Egzersiz yaparken işte Murat Aksoy, Cihan Aksoy
Tabii ki.
Vallahi bize söyleseydin biz de gelirdik.
hepsi vallahi <laughs> belki tanımadığımız için.
Su içerken olurdu yani.
Hocam vaktimiz
Evet hocam.
Evet şimdi
daralıyor. Bize şimdi bugün ne anlatacak?
Sıcak ama.
hemen şeyimizi, formatımızı değiştirelim.
Şuraya geçeyim mi?
Şimdi efendim burada sizlere ilk önce anlatacağım şey bir tatlı yapalım.
Hı.
Tatlıyı da özellikle biliyorsunuz diyet yaparken insanın tatlı ihtiyaçları çok fazla oluşuyor. Bunun için çok basit bir tatlımız var. Bundan içinde bir Medine hurması kullandık.
Aa, güzel.
Burada Medine hurması hepimiz çok iyi biliyoruz. Tatlı ihtiyacını inanılmaz kesen, hakikaten mucizevi bir tatlı.
Her gün bir tane tüketmek güzel olur.
Süper olur. Hem de bağırsakları da çalışır. Potasyum açısından da çok önemli.
Zengin.
Bunu haşladık. Haşladıktan sonra küçük küçük kestik. İsterseniz püre de yapabilirsiniz. Biz bunu içine koyalım bunu.
Bu tatlı krizlerimize mi hocam?
Tatlı krizi için güzel bir tatlı olacak. Pardon. Kaşık var mı?
Tek başına bile yeter.
Evet. Bununla beraber burada evet yarım yağlı bir sütümüz var.
Süt mü hocam?
Kefir de olabilir ama süt daha güzel oluyor. Sütü bunun içine koyuyoruz.
İçeceğiz birazdan.
Valla çok heyecanlanmışım ya. Ben parça söyleyen bir adam değilim ilk defa.
<laughs> Yalnız müthiş oldu
Bizi anladın
Hayatımda ilk defa.
gerçekten.
mı hocam?
Hayatımda ilk defa yapıyorum ama.
Evet.
Yani bunu vallahi
Tebrik ediyorum Murat Topoğlu gerçekten.
Ama sen öyle bir söyledin ki ilk ve son defa falan filan deyince yayından önce ben dedim herhalde facia bir şey ama hiç öyle değil vallahi.
<laughs> yok. Vallahi yok, bu kadar kalsın.
Son deme bence sen. Vallahi.
Sizlere, mesleğinize asla. Yani sizler duayenlersiniz benim hakikaten.
Ya çok uğraştılar. Pandemi döneminde bir heyecanla aradı beni.
Estağfurullah.
Ebru biz böyle böyle bir şey yapıyoruz. İşte bunu kamu spotu gibi düşün. İşte herkes su içsin, herkes sağlıklı olsun.
Öyle de olmuş.
Bunu şarkıyla iletelim. Hadi destek falan.
Artık sigara içme gibi.
Dinledim, inanamadım.
Vallahi sağ olsun bütün Nadide Sultan da hatta yer aldı.
Güzel olur. Güzel olur.
Evet evet.
Sağ olsunlar hepsi.
Deniz Akkaya falan da var.
Deniz Hakkı'ya da geldi. Hepsi güzel bir program yaptı.
Oynayan herkese tekrardan selamlar.
Evet. Şimdi
Tatlı krizine hocam çok güzel bir karışım
evet bal da koyuyoruz.
Oho.
yapıyor.
Bir çorba kaşığı diyelim balımızı koyuyoruz.
Çiçek balı mı hocam?
Ve içine çiçek balı da olabilir. Küçücük şöyle ucundan dökeceğim.
Tarçın mı?
İstediğiniz kadar toz tarçın.
Nasıl güzel olur bu?
Böyle birazcık döktük. Bu kadar yeterli.
Yüksek lezzet içerir.
Şimdi bunu mix yapacağız. Mixer'ımız sanıyorum var burada. Veya ben bunu buraya alabilirim.
Hazır mı? Siz buyurun.
Şöyle hazır sanıyorum. Çalışıp çalışmadığını kontrol edelim.
Adile Naşit'le Kemal Sunal gibi olmayalım.
Evet.
Biraz geriye gel.
<laughs> Böyle
Aynen.
Tarhana çorbası.
koyuyoruz.
Oh!
Bunu çocuklar da içebilir.
Herkes içebilir.
Hem de nasıl?
Değil mi?
Kefirle yapsalar daha da güzel olur.
Şimdi buyurun. Kefir de olabilir, evet. Çok daha güzel olur.
Hafif haşlanmış Medine hurması, bir bardak yarım yağlı süt, bir kaşık bal, bir çay kaşığı.
Ama bu şöyle bir bardak isterseniz şu bardağı alabilirim.
Boş bardağı.
Evet. Çok teşekkür ederim Demet Hanım.
Doldur bakayım hocam, bakalım tadına.
Bu şekilde koyalım.
Tatlı krizine
Evet. Hem böyle bir süt gibi oldu ama çok farklı oldu.
sağlıklı çözüm.
İç bakayım Alişan.
Gerçekten doyurabilir.
Çok lezzetli bir şey bence.
Bakayım.
Tadar mısın sevinirim.
Bak Kur'an çarpsın muhteşem bir şey.
Müthiş
Güzel mi?
Ve bunu çocuklar çok içer.
değil mi?
Muzlu süt gibi böyle.
Gerçekten çok...
Sanki içinde muz var gibi hocam bu şeyden mi?
Ama muz koymadık. <laughs> Beraber yaptık.
Evet. Çok iyi ya.
Çok güzel olur.
Hurma var, tarçın.
Hurma, tarçın, bir kaşık bal.
Süper.
Bir kaşık çok güzel olmuş. Vallahi çok güzel.
Ve süt.
Pratik ayarlar.
Blender hemen geçiriyorsunuz miksere.
Şimdi karnımız acıktı, ne yiyelim akşama?
Ben de içeyim ama.
Güzel bir sebze yapalım. Bakın şu anda Demet ve Alişan'ın programını izleyen herkes. Herkes kilo verebilir. Önce bir, kendinize güvenin lütfen. Ama onu denedim, bunu denedim, işte verdim, tekrar aldım. Mevlana'nın bir sözü var. 1000 kere tövbe etmiş olsan gene gel bu dergah hepimize açık diye. Yani sen 1000 kere kilo vermiş ol, bir kilo almış ol. Tekrar başarırsın. Önce kendine inan. Dolayısıyla burada bakın akşam ne yiyeceksin hemen söylüyorum. Böyle bir nohut aldım. Nohut aynı zamanda inanılmaz folik asit içerir. Bayanlar için çok güzel bir bakliyat çeşididir.
Besin kaynağı.
Haşladık bunu. Haşladıktan sonra buraya koyuyoruz.
Evet.
Bezelye inanılmaz protein kaynağı. Bunu da böyle haşladık. Bunu da bunun içine koyuyoruz.
Mis.
Şimdi bunları istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. İstiyorsanız mixer'la da macun haline getirebilirsiniz. Ama ben öyle yapmadan önce burada şu süzme yoğurdu
Bir de evde yapsınlar
Ne kadar
koyacağım üzerine.
değil mi yoğurdu? Herkes kendi yapsın.
güzel bir şey oldu yalnız.
Tabii en güzeli bu. Tabii kendisimiz yaparsak.
Meltem abla bak tariflere bak.
O kahve keyfi yapıyor şu an.
Hocam da evet.
<laughs>
O da diyet yapıyor zaten.
Yalnız bu şey,
O da diyet
Evet.
bu süt muhteşem.
yemekte sever.
Sevdin mi?
Süt muhteşem değil mi? Çok iyi ya süt.
Vallahi çok güzel.
Gerçekten herkes dediğim gibi kullanabilir. Bunun üzerine şimdi bunları karıştırıyoruz. İsterseniz dediğim gibi mixer'la yapabilirsiniz. Ben mixer'la yapmayacağım. Bakın ne güzel bir yemek olacak. Şimdi bunun üzerine bu metabolizmamızı hızlandırmak için iki farklı şey yapacağız. Bunlardan bir tanesi şu. Acı pul biber.
Tabii.
Bağırsaklarınız çalışmıyorsa işte bunu kullanın. Metabolizmamızı günde %8 oranında artırır eğer acılı bir şey yersek.
Yoğurtla birlikte hızlanır. Tabii.
Onun için bu şekilde ben koyuyorum. Ama acı sevmeyenler, midesi yananlar tatlısından koyabilir.
Tam sana göre oldu.
Bunu bu kadar koyduk.
Dök dök, ben acı seviyorum hocam. Vallahi seviyorum.
Sever sever dök dök.
Sen hepsini dökeceğim senin için.
Dök hepsini dök.
Dök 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 hepsini dök.
Biraz dök yani, biraz dök.
Ama yediririm ama.
Ya yer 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 yer.
<laughs> Vay.
Dök dök.
Yerim mi?
Hocam benim üzerime acı biber yiyemezsiniz.
Dök.
Bir gün yarışırız hocam.
Tamam buyurun.
Var mısınız?
Kapışırız.
Tamam, ben özellikle...
Kapışın.
Acı biber var mı? Kapıştıralım, seviyorum.
Hocam
Vallahi.
Kapışmak istiyorlar.
üzülürsün. Çünkü neden söyleyeyim?
Full ama o Urfa
Hemen özel
Şöyle kuru kırmızı falan
biberli böyle deli
Jamaika'dan biber
olsun.
deli acı var mı?
tohumları getiriyorum. Bahçemde ekiyorum ve onları yiyebiliyorum.
Ben Hatay Samandağ hocam.
Jamaika dedi.
Peki Hatay Samandağ'ın 10 katı hocam acılığı.
Jamaika dedi bir daha düşün.
Ya bu Alişan ama çok şey. Benim koca gibi
Bir gün hocamla yapalım vallahi. Acı
Tamam.
felaket yiyor bunlar
Hocam
yeme yarışması.
acı.
bizim çekim ekibinin acı ayinleri var ya.
Düelloya çağırdı beni.
Acı ayini yapıyoruz. Kim ağlayacak?
O değil, o değil, değil böyle
Vallahi.
Tabii biz
baba canlısı.
Ben hem ağlarım hem yerim abi.
Anadolu'da bile çekimleri Samandağ fena değildir.
<laughs> Bakın şimdi burada gene dünyanın ikinci en yüksek antioksidanından bahsedeceğiz.
Ne o?
Ebru'cum çok bilir, Ebru'cum çok iyi bilir.
Sumak mı?
Sumak.
Sumak. Bakın zerdeçallar, zencefiller 13. 14. sırada. Sumak 2. sırada. Birinci sırada olan astaksantindir.
Aha.
O da somonda falan vardır. Astaksantin birinci sırada. 2.822.000 orak valisi var. Bunun 316.000 gücü. Yani Bu hani vücudun bağışıklığını sistemi şu dönemde gribal enfeksiyonlara karşı korumak istiyorsak sumağı bol miktarda bunun çayını da içebilirsiniz.
O zaman çok ihtiyacı var insanların buna.
Sumak. Bakın sumak da böyle koyuyorum.
Ekşi ekşi, oh mis. Oh.
Şimdi bu hem bağışıklık sistemi için hem sizi doyuran hem sizin zayıflamanıza yardımcı olan bir öğün yemeği haline geldi. Tuz da atabilirsiniz. Bu şekilde tüketiyorsunuz. Bu da salatanı yersiniz, yoğurt da yersiniz
Yanında bir şey yok değil mi hocam? Bu kadar bu.
Bakayım tadına.
ayrıca.
Ben burada tada hepsine ben bakıyorum.
Ya işte Alişan'ın bu huyunu çok seviyorum ya.
Acıyı koydular,
O
Ye ye ye.
tadına bakacağım.
Acıyla korkutamazsın ki bizimkini.
Çok çok sevmem. Beni acıyla korkutamazsın hocam.
korkuturum abi.
Bir...
Yani herkes, bak bu şarkıda konutamam, korkutamam seni ama.
İddialı geldi.
Hafta.
Vallahi mis gibi yemek.
Yer bu.
Gerçekten güzel oldu.
Bu acı yer.
Acı.
Nohutlar pişmiş mi?
Tamam, bir sonraki
Nohutlar da pişmiş, harika bir yemek.
Önemli olan o yani.
programımda biberlerimi yetiştirdim, getireceğim buraya.
Bezelyeyle nohut piştiyse tamam.
Peki hocam bundan ne kadar yiyeceğiz?
Haftaya getir hocam ya.
Tamam.
Jamaika biberi diyor ama.
Ne kadar yiyeceğiz?
İstediğin kadar yiyebilirsin.
Bilmiyorum. İstediğin kadar.
Tabii ama yiyemezsin zaten, bir yerden sonra tokluk hissi gelecek.
Doyana kadar ye yani.
Tabii. Bir de bakın, yemek mi yiyorsunuz? Çok hızlı yiyorsunuz. Lütfen arkanızdan atlı kovalamıyor, köpek de kovalamıyor.
Yavaş yavaş lütfen. Lütfen biraz yavaş.
Yavaş yavaş yiyeceksiniz. Ben sabahları bir dilim ekmeği 41 defada bitiriyorum. Ha, 41 defa maşallah densin diye demiyorum ama şimdi Demet Hanım şöyle yaptı.
Oo.
Aa, olur mu daha bir iki tane, iki
Ay,
Bizim hanım da öyle.
defa ısıracağım bitireceğim diyor. İşte o zaman doyma hissini
Böyle izliyoruz onu
Düşünsene.
bilemezsiniz.
sofrada.
Ama Allahu Teala
Yavaş mı yer o da? Ben de çok
Yavaş.
size çok güzel bir genetik yapı vermiş.
yavaş yerim.
Yani siz yeseniz de kilo almazsınız diye düşünüyorum ben şimdiden.
Açsam yalnız.
nerede hocam? Eskiden de o yaş 48.
Yok daha sus, kimseye söyleme nazar der.
32.
Maşallah aynen.
Ha, 32 tamam orada kal.
<laughs> Evet.
<laughs> Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Yavaş yavaş yersiniz, 20 dakikada ancak mide, beyne yeter dur diyebiliyor. Ama sen 3 dakika içinde o bir dilim ekmeği şak diye gömersin ağzına. Geçmiş olsun. Doyma hissiniz kalmaz.
Hocam bu noktada çok önemli bir şey paylaşacağım sizinle.
Devam edersiniz. Tabii.
Hani ben programlarda tadım yapıyorum. Neden kilo almadığımı soruyorlar. Şöyle bir sıkıntı var. Böyle bir tespitim var. Yemeğin tadına bakıyorum ya. O ara muhabbet oluyor, bir şeyler oluyor. Beyne emir gidiyor mideden. Tamam diyor, yemek geldi.
Aynen, aynen.
Ya bir kaşık gitti.
Tabii.
Bir daha emri gözden geçir diyorum. Ama doyuyorum yani bir kaşıkla.
Tabii. Aynen. Çok doğru.
İşte yavaş yavaş yediğin için.
Çok doğru.
Evet.
Çok doğru.
Yavaş değil, bir kaşık yediğim için.
Şimdi geceleri diyelim ki bir de tatlının bir başka çeşidi var.
Tabii.
İnanılmaz güzel bir tatlı hazırladım. Bakın. Gene bu tatlı yapmak istemiyorsanız süzme yoğurdu alacaksınız. Şurada çok özel bir şey hazırladık.
Pekmez mi o?
Bu nedir? Pekmeze benziyor ama değil.
Evet.
Ne o?
Ne o?
Ne?
Nar
Nar ekşisi.
Aa,
ekşisi.
Ay en sevdiğim.
enteresan.
Bakın
İnanılmaz. Bunu sanat vereceğim
Yoğurtla.
babaannelerimizin tatlıları bunlar.
özellikle.
Sus sus adamı dinleyelim.
Babaannelerimizin tatlıları.
<laughs>
Bakın bu nar ekşisini 2 kaşık çorba kaşığı dolusunu buraya koyuyoruz.
Nar ekşisi yoğurt.
Oo.
İnanılmaz. Yemin ediyorum. Bu bütün hastalarıma da veriyorum ben.
Çok faydalı.
Bunu bir karıştırmayız.
Orada kaşık var.
Lütfen size vereceğim. Lütfen siz karıştırıp tadar mısınız?
Bunu da sen tat artık.
Ah.
İyice karıştırın ama. İyice karıştıralım.
Nar ekşisi ve yoğurt. Ne işe yarar hocam?
Evet. Çok tatlı hani istiyoruz ya. Tatlıyı keser çünkü gidip siz baklava böreğe veya tulumbaya saldırmazsa, çikolataya saldırmazsa inanılmaz lezzetlidir bu.
Veya çikolataya.
Ve gerçekten o tatlı ihtiyacınızı keser. Yani haftada 2 defa bu tarz bir tatlı veya biraz önceki
Tatlı krizim tuttu.
Hocam gece işte krizler hep gece geliyor.
işte bu. Bu.
Tatlı krizleri.
Bak nar ekşisiyle yapılmış yoğurt. Lütfen tadın.
Sevdi.
Güzel mi?
<laughs>
Kesildi mi?
Güzel vallahi.
Ya bir de gündüz az
Biraz daha fazla koyabilirsiniz relax.
Şu an benim karnım aç.
yiyince de akşam saldırıyor insan yemeğe.
Al o zaman.
Nasıl kesildi mi dedi. Ağzını atır atmaz kesildi mi diyor. <laughs>
Beyne emir gitmedi mi? <laughs>
<laughs> Biraz bekleyince gider. Şimdi isterseniz bir şey daha yapalım size. Uykusuzluğumuz var. Uykumuz tutmuyor.
Heh, bu Demet'e yapalım bunu.
Bu önemli bak.
<laughs> Çok enteresan. Şimdi muz aldık elimize. Muzun kabuklarını açıyoruz. Böyle.
Muz normalde uyandırır.
Bunu yiyebilirsiniz tabii ki. Bunun kendisini yiyebilirsiniz ama ben kabuklarını özellikle atmayacağım. Şurada bir masa gibi bir şeyimiz var mı rica etsem?
Şunu mu hocam?
Ha, onu alabilirsem sevinirim.
Tabii ki.
Ben bıçaklardan.
Bu aslında eldivenle yapmamız lazım ama.
Uykusuzluk için hocam bir formül veriyor anladım.
Eldiven hocam buyurun buyurun buyurun.
Tamam, var mı? Şimdi bu muzu buraya koyduk.
Tabak var.
Bunu atmıyorsunuz, bunu yiyebilirsiniz.
Şey Alişan.
Bir eldiven alalım.
Nasıl kabuğunu da atmıyoruz ha?
Kabuğunu, işte kabuğuyla bir şey yapacağız.
Çanta parlatacağız.
Kabuğuyla çanta parlatıyorduk. Bir 20 dakika önce çanta parlatıyorduk.
Ha, çanta <laughs> ama işte yarısını çanta parlatın, yarısını bundan yap. Bence bu da mini nimettir diye düşünüyorum. Evet, şimdi bunu Allahu Teala her şeyi dengeli yaratmış yani.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bunları bu şekilde kesiyoruz.
Aa, çok enteresan.
Yıkayalım tabii muz kabuğunu.
Tabii güzelce yıkandıktan sonra bunu atıyoruz. Şimdi bu kısmı bunun içine elimle koyuyorum.
Aa, muz kabuğu.
Şimdi biraz da buna su ekliyorum.
İlginç.
Biraz daha su ekleyebiliriz ama göstermek için bunu kaynatıyoruz. Ama kaynattıktan sonra hemen,
Çok enteresan. Tarçın mı?
evet, şu kadar da bir tarçınımızdan koyacağız. Ben kaşık alırsak çok teşekkür ederim. Şu kadarcık yeterli.
Biz ananasın kabuklarını kaynatmıştık değil mi Meltem abla? O da ödem attırıcı.
Evet, o da güzel olur. O da ödem attırıcı. Şimdi bunu kaynatıp
O da mı demektir?
Evet, herhalde.
akşam saat işte 8'de diyelim ki 7.30-8'de yemeğinizi yediniz.
Tatlı mı dedi yok?
Saat 10, 10.30 civarlarında bunu bir bardak içerseniz gerçekten çok daha rahat uykuya dalabiliyorsunuz.
Ha, uyutuyor.
Allah Allah. Muz kabuğunda ne var ki hocam yatırıyor bizi?
Çok ilginç. İşte ne var hemen söyleyeyim. Triptofan var. Triptofan ne demek? Serotonin öncü maddesi. Yani vücutta serotonin rahatlatan, relax yapan, işte antidepresan kullanan insanların beynindeki serotonin çıkıyor ya.
Derin uyku.
Evet, evet.
İşte bu antidepresan olan triptofan dediğimiz bir madde içeriyor muzun kabuğu.
Vallahi bu akşam yapacağım.
Kesinlikle onu sen yarışmayı düşün canım, acı yarışmasını düşün.
Vallahi yapacağım.
Şimdiden <laughs> bakalım. Bunu suyunu bir bardak içeceğiz.
Peki
Her gece içebilirsiniz, hiçbir problem olmaz. Tarçınlı.
içini yediğinde ne oluyor? Bu da uyku açar diyorlar ama öğlen. Tam ters mi?
Muzu.
Hayır, yani muzun kendisi mi?
Potasyum.
Hayır. Açıcı bir özelliği yok. Muz triptofan içerir, kendisi de içerir, kabukları daha fazla içeriyor.
O da mı? Ha.
Ciddi anlamda relax yapan, sakinleştiren
Rahatlatır. Çocukları falan rahat.
Allah Allah ne enteresan ya.
inanılmaz bir şey. Bakın, kakao tozumuz var mı? Bir de bir naylon poşet verir misin rica etsem? Böyle hani buzdolabı poşeti.
Tatlı yapacak.
Ha?
Tatlı yapacak.
Evet.
Dondurma mı yapacaksın?
Hayır hayır, çok basit bir şey yapacağım. Ben bunu atmayalım dedik ya. Bunu hemen böyle böleceğim şimdi.
Kakao tozumuz
Şöyle, şöyle
Biz mesela
buluyorum.
şöyle böleyim.
onları küçük küçük kesip kakaoya böyle bulayıp buzluğa.
Evet. Sevgili Zahide eşimin de
Sonra
Dondurma mı?
bu da <laughs> güzel bir
çıkınca aynen müthiş dondurma.
Vay be.
Müthiş bir şey oluyor ama tadı.
tarifidir. Bunu ananasla da yapabilirsiniz. Çok güzel bir tatlı olacak bakın.
Evet.
Bunu
Kakao yağı değil mi?
Evet.
siz yiyebilirsiniz. İnanılmaz
Yok hayır ya tozu.
Ben muzu
güzel bir şey oluyor.
Tozu.
Evet.
seviyorum ya.
Üstüne.
Aynen.
Dolaba.
Ama şimdi daha da çok seveceksin bu haliyle.
Dolaba.
Şimdi gelirse çok
Çıkar dondurma.
Böyle parça mı?
sevinirim.
Geliyor geliyor.
Aynen parça parça.
Ama şimdi bunu dediğim gibi
Ya bize.
Hayır
her akşam içebilirsiniz.
Geldi.
hemen yap o kadar güzel.
Bir problem olmuyor.
Kakao tozumuz geldi hocam.
Harika. Bir de poşet alabilir miyim?
Ama
Allah şükür her şeyimiz var
Poşet
hocam tek tek
da
var mı?
Ha, harikasın.
mutfağımız.
Çok teşekkür ederim. Ben alayım.
Evet.
Şimdi şöyle hepimiz alıyoruz buzdolabı poşetini.
Oyuncaklı yani.
Bunu açıyoruz. Bakın. Şu kakaomu şuraya koyuyorum şu şekilde.
Komple hepsini mi?
Hayır canım.
Ha.
<laughs> Yani sen...
Ne yapayım?
Yarına da lazım.
<laughs> Ya, bence de bu kadar yeterli. Bakayım. Evet, yeterli. Şimdi bu muz kabuklarını bunun içine koyuyorum.
Yapıştırayım.
Gördük mü?
Evet.
Bunu ağzını kapatıyorum. Şimdi hareketime iyi dikkat edin. Evet. Buyurun.
Bu kadar. Karıştırdık.
Güle güle yiyin.
Aa! Bak ne oldu?
Buyurun.
<laughs> Kurabiye oldu.
Çatal nerede?
Niyetine.
Çatal alalım.
Bayağı kurabiye gibi oldu. Bunu da misafirlerimize verelim.
Yalnız
Yok, en çok tatlıyı seven Demet Hanım'la başlayalım.
yani bütün her şeyi siz yiyorsunuz zaten.
Ben yok. Ben şu an tatlı, benim karnım aç hocam ya.
Bak.
<laughs>
Buyurun.
<laughs> Bana yediriyor. Neyse bakayım.
Ben ekmekçi kadınım. Ben pide, ekmek böyle şeyler yemem. Bak kadına bak, ucundan alıyor bak gördün.
Ben elimle alırım, sıkıntı
Hocam bir
Çünkü neden
yok.
çatal.
biliyor musun?
32 beden böyle olunmuyor işte yani.
Yavrum konuşturmaz ya bu.
Ha.
Dilimi tıt tıt yapar.
Ha.
Bak.
Konuşabileyim diye. Ama nasıl programı sunan sizsiniz, ben konuşmayayım.
Sen konuşma, al sen yut.
Leblebi tozu gibi olmasın bu ya.
Gel.
Değil değil değil, çok farklı.
Gel canım gel.
Sen çok konuştun, ye.
Ama bastırıp parçala, iyice çiğne ağzında.
Çok güzel.
Bu ne yapar hocam?
Bu da tatlı ihtiyacını karşılıyor. Yani gidip
Nasıl yapıştı ağzımız.
Kilo aldırmıyor en azından.
ay, kilo aldırmıyor derken yani her şeyin bir şeyi vardır, sınırı vardır.
Güzel. Güzel.
Bir tane muz yiyebiliriz yani.
Yani şimdi bakın, istediğiniz kadar işte şu çaylar, bu çaylar, bir sürü tarifler veriyoruz.
Hafif. Aa.
Hepsi bunların sonuçta
Yetiyor bir tanesi işte.
5 saniyede pasta yaptı bize.
bazıları metabolizmayı çalıştırabilir.
Aynen.
Bazıları sizin idrarınızı söktürebilir. Ama önemli olan sizin aldığınız günlük kalorinin az olması gerekiyor.
Oh iyi geldi.
Kilo vermek için ben bahsediyorsam. Yani aldığınız enerji harcadığınız enerjiden az olursa veya harcadığınız enerji daha fazla olursa kilo verebilirsiniz. Bunun haricinde bir kilo vermek diye bir şansı yok. Ya doktorcuğum işte benim tiroidlerim çalışmıyor. Doğru, tiroidleri çalışmayan insanlar biraz daha yavaş verir.
İşte bak benim gibi tarlada çalışan değil mi?
Hatta Dünya Sağlık Örgütü'ne göre ayda 1,5 kilo vermesi bile yeterli. Ayda 1,5 kilo tiroid hastasına. Doktorcuğum bende insülin direnci var, ben kilo veremiyorum. Öyle bir şey yok kardeşim. Yani zaten kilon varsa sende insülin direnci oluyor zaten.
Tabii.
Yani bunun arkasına sığınmamak lazım. Yani herkes bir Alişan, herkes bir Demet Akalın vücuduna sahip olabilir.
Bahane bulmayacağız.
Önemli olan şu, siz kendinize önce karar vermeyi bilin. İşte misafirliğe gidiyorum, misafirlikte bana öyle güzel tuttular ki vallahi dayanamadım.
Yemeyeceksin abi.
Diyor ki ölümü öp vallahi senin için yaptım, git evde diyetini yap kız. Bundan bir şey olmaz. Bir şey olmaz yok. Bir şey oluyor.
Yani siz bunu karar verip sonuna kadar gitmeniz lazım.
Aynen.
Uygulamanız lazım.
Herkes kilo verir.
Aynen öyle.
Herkes. 36 senedir bu meslekteyim. 38 bin tane obezite vakasıyla karşılaşan bir hekimim. Gerçekten herkes başarabilir. Ama bittiğince her şey bitti. Haydi yallah hop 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 deyip eski homini gırtlak devam ederseniz kilo alırsınız. 5 tane şu anda mide ameliyatı olmuş. Tüp mide ameliyatı olmuş. 2 senede 60 kilo vermiş. Aradan bir iki sene daha geçici o 60 kilo geri almış hastam var.
Ya.
Eyvah.
Beyin obezse doktorun yapacağı bir şey yok. Biraz da siz
Aa bak ne güzel dedi. Beyin obez.
Mide aldırmayalım.
yani karar vermek lazım.
Onların beynini <laughs> aldırsak daha iyi olacak diye.
Tamam bunu da yersin, bunu da yersin. Sen bunu yiyorsun, bunu yiyorsun, onu yiyorsun, bunu yiyorsun.
Hocam bir gün şey tarif verelim. Bu altın günleri var ya, onlar altın günlerinde yaparlar böyle tabak tabak.
Verelim.
Kısır,
Kısırlar.
Börekler, çörekler.
peynirli börek, oh,
Allah!
İşte sağlıklı börek, sağlıklı
su böreği.
Tabii sağlıklı oluyor zaten.
çörek, sağlıklı kısırlar bilmem.
<laughs>
Allah ne verdiyse o menüde.
Yaparsınız siz.
Sağlıklı ol parçasını dinlemelerini isteyeceğim. Ondan da sağlıklı.
Tamam, onu da yapacağız. Hocam balık ne?
<laughs> Ha, günlerde lütfen.
Şimdi bir başka bakın balık şu dönemde gerçekten bağışıklığımızın korunması döneminde haftanın 2 günü tam da zamanı balık yiyelim, balık yiyelim, balık yiyelim. Bana sorarsanız en güzel balık nedir diye.
Nedir?
Nedir hocam?
Küçük balık mı?
En fazla omega 3'ünün balıklı bu değil ama.
Lagos.
Şey ya, ben biliyorum.
Hamsi, hamsi.
Hamsi değil mi? Küçük balık tabii.
Aa, ay ben de
Ben de somon diyeceksin zannettim.
Hamsi ile somonun içindeki omega 3 miktarları hemen hemen birbirlerine en çok yakın olan tek var.
hamsiyi sevmem ya. Minik duyuyor musun?
Uy.
Hamsi.
Hamsi, hamsi, hamsi. Ama hamsiyi siz yağda kızartırsanız geçmiş olsun.
He.
5 porsiyon balık yemiş olursun.
Ama öyle lezzetli oluyor.
Olmuyor. Fırına koy, fırına koy.
Ne yapacağız peki? Ha fırına.
Yanına limon koy, biber koy, şunu koy, bunu koy. Şimdi hemen son bir tarifim var. <laughs> Burada benim çenem durmaz,
Buğulama yap diyor yani.
Aynen.
Buğulama.
program biteceği için. Bakın size ekmeksiz bir tost yapayım.
Hadi canım.
Nasıl?
Evet.
Ekmeksiz.
Nasıl oluyor o?
Getir. Ebru'cum.
Buyurunuz.
Seni sormasa tamam.
Vay be.
Buyurunuz.
Ekmeksiz tost yapıyor hocam.
Ekmeksiz tost. Evet. Bunun için lor peyniri alıyoruz.
Maydanoz da var mı tostta? Var.
Şöyle şunlarda tereyağı bile var yani, bakar mısın?
Evet, şimdi bakın tost makinemizi ısındırabilir miyiz buradan?
Evet evet o sıcak hocam.
Ha, sıcak mı?
Aha.
Süper.
Sağ ol hocam.
Canım.
Şimdi şunu alalım.
Güle güle kullan.
Ay, çok eğlenceli.
Afiyet olsun.
Tamam.
Bulaşığı da sana.
Ekmeksiz tost.
Evet. İster yeşil bu dolma biber olur, ister kırmızı dolma biber olur ama ben kırmızı dolma biberi size daha çok tavsiye ediyorum. Şimdi bunun püf noktalarını göstereceğim. Şimdi böyle bunu kesiyoruz. Bıçağımız keserse tamam kesti. Şimdi orta kısmını şu şekilde yarıyorum gördüğünüz gibi.
İçine atacağım değil mi hocam?
Evet.
Var.
Şimdi bakın şurayı görüyor musun?
Çekirdekleri kalsın mı?
Kalsın. Esas size kilo vermenize yardımcı olacak olan, bağırsaklarınızı çalıştıracak olan şu kısmı. Bu tohumlar ve şurası bakın inanılmaz.
Lifler, tohumlar, lifler orada.
Tam lif bunlar, lif. İşin özü yani embriyonun özü burada işte. Anlatabiliyor muyum? Bunun içine hemen şurada bir karışım yapıp ondan sonra koymak istiyorum. Bir küçük tabak alabilir miyim? Şu da olabilir.
Şunu verelim hocam.
Şimdi buraya tamam şurada dursun bunlar.
Hatay'da gördüğüm bir şeye doğru gidiyor.
Şuraya kaşıkla
Zeytinyağı da
Ha öyle mi?
alayım.
döküyorlar.
Ha.
Hemen bakın lor peynir en güzel peynir veya
Nerede yapıyorlar?
Hatay'da.
olmazsa yarım yağlı beyaz
Hatay değil mi?
Birçok zeytinyağlıyı da böyle yapıyorlar.
peynir de olur. Bu beyaz peynirleri bunun içine koyduk.
Evet.
Elimizde bu şekilde ufalayarak. Bunun içine Biber çok önemli bir şey. İçinde kuersetin dediğimiz bir antioksidan var. Kuersetin. Ne işe yarar? İnanılmaz yani. Açın kuersetinle ilgili.
Bir de metabolizmayı hızlandırıyor ya bu baharatlar.
Tabii ki, tabii ki.
O
Tabii tabii.
Bunları bu şekilde
çok önemli yani.
Özellikle acı.
karıştırıyoruz. Şimdi dolmamızın, şimdi onu göstereceğim.
Ama hocam o yağ ne peki? Tereyağı mı?
Şimdi bunu
Doldur.
Aa.
içine, ahçı da yaptınız beni, hem şarkıcı hem ahçı hem doktor.
Oh.
<laughs> Yani artık
Sen yap hocam, biz yeriz.
Sen istedin hocam.
ben kaşındım, evet. Evet, şimdi bunu bu şekilde güzelce düzgün yaptıktan sonra şu şekilde
Kumpir gibi yaptılar.
Kapattık.
yapacağız. Şimdi bekle. Şuraya çok azıcık ama bakın tereyağını şu kadarcık koyacağım.
Ne kadar koyayım?
Ucundan.
Şu kadarcık. Maksat burada lezzet versin. Şimdi şunun hepsini koyarsanız inanılmaz kilo alırsınız. Ama şu aşağı yukarı 5 gram falan ya da 4 gram. 4, 9, 36 kalori. Yani 9 kalori, yani 7 kalori özür dilerim. 4, 7, 28, 28, 28 kalori, evet.
O 7 kalori mi bir kaşık tereyağı? 28.
Zeytinyağı 9 kaloridir 1 gramı. Tereyağı 7 kaloridir, daha düşük.
Ha.
Bu da 4 gram olsaydı.
Sayma hocam, bereketi kaçar, sayma.
Saymıyorum bence de.
Ama bak 30 kalori dedi bir kaşık tereyağı.
Gerek yok işte şu kadar. Anneler usulü hani çimdik deriz ya. Biz de buna çimdik deriz. Bunu buraya şöyle yayıyorum elimle.
Oh.
Oo.
Canın çekti değil mi?
Gel de yeme.
Bak şimdi güzel oldu.
Ha. Şimdi bunu güzelce kapatıp ağzını şurada güzel tost makinemizi alıyoruz. Şöyle görelim isterseniz.
Bak bak bayağı tost oldu.
Normal içine koyuyoruz.
Ben yapayım hocam, dur.
Hah, şimdi bunu biraz daha ısındırmamız lazım. Derecesini açabilirsek sevinirim.
Açtım.
Hah, tamamdır. O orada bir 10 dakika kadar kalıyor. Sonra afiyetle yiyoruz. İsterseniz bundan 2 tane yiyin. Yeşil biberle de yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Hani ben basit anlamda.
Avokado ne hocam yanına?
Ha, aslında bunu da koyabilirsiniz. Ben ona unuttum. Avokado da koymamız çok büyük yarar var. Çünkü bitkisel yağlar omega 3 açısından da çok önemli. Bunun içine hemen bunu unutmuşuz. Şöyle kabuklarını çıkartarak.
Bu salatalara malatalara avokado koyuyorlar hocam.
Evet.
Çok güzeldir hocam. Omega 3 açısından çok önemli.
Çok faydalı.
Omega 3 ne işe yarar derseniz. Ama bu omega 3 şimdi halkın bildiği bir şey, yani yanlış bilebilir diye bir şey anlatmam lazım.
Hücreleri yenir.
Cevizde de var omega 3, fındıkta da var omega 3.
İncirde de var mı hocam?
Yok. Omega 3 alfa
Omega 6 mı?
Taze incirde kalsiyum varmış.
linoleik asit. Yani ama balıkta da omega 3 var ama o EPA ve DHA omega 3. Şimdi bunları aldık.
Ha.
Pardon, içini açarsanız bunu da ben şunun içine bozmadan çok daha lezzetli olacak, yağlı yağlı, of of.
Yapıyorum hocam, sen tostumu bozdun ama.
Onu unutuyordunuz.
Of.
Sipariş varsa siparişleri de alırız. Tost siparişleri.
Evet.
Harika formüller, harika bir şarkı.
Gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Çok sağlıklı.
Çok sağ olun. Bu arada emeğe geçen, kliple emeğe geçen tüm doktor arkadaşlarıma, tüm sanatçı arkadaşlarıma, Nadide Sultan'da başlamak üzere, işte Ebru Akel başta
Aslı'yı gördük orada, Aslı Ünel'i gördük.
Evet.
Estağfurullah.
Aslı Ünel'de.
Herkes orada.
Ne yaptık?
Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Ufacık bir şey denk geldik.
Hepsine teşekkür ediyoruz. Hocamıza da çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hocam inşallah sağlıklı yemeklerle, sağlıklı formüllerle tekrar bekliyoruz sizi.
Oh.
Tabii. Çünkü bir de tabii parçalarımız şöyle biliyorsunuz, damar
Çok teşekkür ederiz.
Beş sucuklar da bitmiş.
parçalarımız var ya acılı. Artık şu dönemde aslında pandemi döneminde biraz sevimli, biraz güzel sözler içeren
Pastırma gibi duruyor.
Yumurtalı.
parçalar yapmak lazım. Mutlu olalım, sevgi olalım.
Aynen öyle.
Yani teşekkür ediyorum.
Aynen öyle. Ebru Akel çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun, var olun.
Renk kattığın için programımıza çok çok sağ ol. Kardeşim her zaman bekleriz program seni.
Ben teşekkür ederim Alişan'cığım. Her ikinize de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Güzel şarkıların için.
Eve götüreceğim
Sağ olun.
Meltem abla da sucuklarımızı yapmış.
Meltem ablamıza valla.
Meltem ablacığım sana da çok çok teşekkür ediyoruz.
Baksana.
Ben teşekkür ederim.
Biz programımıza devam ediyoruz.
Şu bitmiş haline götüreyim.
Çok böyle minik bir 10-15 saniye sonra buradayız.